Herkese merhaba. Bugünkü konumuz bankaların o karmaşık görünen bilgi teknolojileri proje ve portföy yönetimi dünyası. Bir denetçi olarak bu dünyaya nasıl adım atarsınız, nelere dikkat etmeniz gerekir? Gelin hep birlikte bakalım. Düşünün, önünüzde yüzlerce projeden oluşan upuzun bir liste var. Hangisi önemli, hangisi riskli, hangisi göstermelik? İşte bu kafa karışıklığından çıkıp net ve risk odaklı bir denetim planına ulaşmanın yollarını konuşacağız. Yol haritamız oldukça net. Önce elimize bir pusula alacağız, yani standartları ve kuralları belirleyeceğiz. Sonra büyük resme bakıp doğru projelerin seçilip seçilmediğini, ardından tek tek projelere odaklanıp süreçlerin doğru işleyip işlemediğini kontrol edeceğiz. Biraz teknik konulara dalıp en sonunda da bütün bunları neden yaptığımızı, yani değer odaklı denetimi konuşacağız. Pekala, hadi başlayalım. Unutmayın, her denetimin sağlam bir ölçüte, bir kritere ihtiyacı vardır. Elinizde güvenilir bir terazi olmadan neyi neye göre tartabilirsiniz ki? İşte bu standartlar sizin o teraziniz olacak. Şimdi bu terazinin iki önemli kefesi var. Bir kefede B D D K gibi bankanın uymak zorunda olduğu yerel yasal düzenlemeler var. Diğer kefede ise COBIT gibi dünyada kabul görmüş en iyi uygulamalar ve çerçeveler bulunuyor. İyi bir denetçi bu iki kefeyi de dengede tutmayı bilir.
İşte bir denetçinin mutlaka ama mutlaka araması gereken ilk şeylerden biri tasarımda güvenlik ilkesi. Yani güvenlik projenin en başına daha fikir aşamasındayken düşünülmüş mü, yoksa proje bitmiş, her şey tamam denmiş de sonradan bir yama gibi mi eklenmeye çalışılmış? İkincisi, sizin için kocaman bir kırmızı bayrak olmalı.
Tamam, kriterlerimizi belirledik. Şimdi biraz daha yukarıdan bakalım. Büyük resme, yani proje portföyüne. Çünkü unutmayın, bir projenin mükemmel yönetilmesi tek başına bir anlam ifade etmez. Eğer o proje bankanın stratejisine hizmet etmiyorsa, yani yanlış bir proje ise...
İşte bu soru denetimin bütün mantığını değiştiriyor. Mesele sadece projeleri hatasız yapmak değil, bankayı hedeflerine götürecek doğru projeleri yapıyor olmaktır.
Bu grafik aslında her şeyi özetliyor. Bankanın stratejisi dijitalleşeceğiz derken proje bütçelerinin büyük bir kısmının hala fiziksel şube yenilemelerine gittiğini bir düşünün. İşte bu, kaynakların nasıl boşa harcandığının ve stratejik hedeflerden nasıl uzaklaşıldığının en net resmi. Denetimlerde bu zombi projeleri avlamalısınız. Hani şu bir türlü bitmeyen, somut bir çıktı üretmeyen ama sürekli toplantı yapılan, kaynak tüketen projeler var ya, işte onlar, stratejik önceliği olan projelerin can damarlarını kesen zombilerdir. Gördüğünüz bu yüzde iki yüz elli rakamı var ya, aslında bir alarm zili. Bu, kilit bir çalışanın, örneğin bir yazılım mimarının kapasitesinin kat be kat üzerinde aynı anda beş farklı projeye atandığı anlamına gelebilir. Bu durum, o projelerin gecikeceğinin ve muhtemelen başarısız olacağının en büyük habercisidir. Şimdi portföy seviyesinden inip tek bir projenin içine, onun yaşam döngüsüne yakından bakalım. Fikirden hayata geçişine kadar olan yolculuğunu mercek altına alalım.
Bir projenin yaşam döngüsünü denetlerken her aşamada sormanız gereken kritik sorular var. Projenin bir doğum belgesi, yani resmi bir proje beratı var mı? Riskler önceden düşünülmüş mü? Proje ilerlerken gelen değişiklik talepleri bir disiplinle yönetiliyor mu? Ve en önemlisi, proje bittiğinde tüm kapılar, tüm yetkiler güvenli bir şekilde kapatılıyor mu?
Ve geldik en tehlikelilerinden birine, karpuz projeler. Neden karpuz diyoruz? Çünkü dışı yemyeşil, yani raporlara baktığınızda her şey yolunda görünüyor. Ama bir kesiyorsunuz, içi kıpkırmızı, yani proje aslında kan ağlıyor. İşte bu yüzden asla sadece sunumlara ve raporlara kalmayın. Objektif verilere, harcanan eforun ne kadar iş ürettiğine bakın.
Günümüz bankacılığı artık inanılmaz bir hızla çalışıyor. E bu hız da beraberinde yeni riskler getiriyor. Özellikle yazılım geliştirme süreçlerinde, yani DevOps dünyasında hız ve kontrol arasında ciddi bir denge kurmak gerekiyor. Gelin bu dengeye bakalım.
İşte burada denetçiler için tam bir paradoks başlıyor. Geleneksel denetim der ki, kodu yazanla o kodu canlı sisteme alan kişi aynı olamaz. Ama DevOps kültürü hız için bu iki rolü birleştirir. E peki kontrolü nasıl sağlayacağız?
Cevap, telafi edici kontrollerde gizli. Bakın bu matrise. Kodu yazan geliştiricinin üretim ortamına kendi başına manuel olarak bir şey atması kesinlikle engellenmeli. İşte en büyük risk burada. Kilit nokta şu: üretime geçişler insan eliyle değil, tamamen otomatik sistemlerle, yani makinalar tarafından yapılmalı.
Yani özetle o geleneksel rol ayrımı artık yoksa yerine mutlaka bu modern otomatikleştirilmiş kontrolleri aramanız gerekiyor. Otomatik dağıtım süreçleri var mı? Bir başkası kodu gözden geçirmeden sisteme kod gönderilebiliyor mu? Geri alma planları test edilmiş mi? Bunlar yeni dünyanın görevler ayrılığı ilkesidir. Tüm bu teknik detayları, standartları, projeleri konuştuk. Peki en sonunda amacımız ne? Sadece bir kontrol listesindeki kutucukları işaretlemek mi? Tabii ki hayır. Nihai hedefimiz çok daha büyük. Sizin rolünüz kırmızı kalemle hata bulmaktan çok daha fazlası. Rolünüz, yapılan teknoloji yatırımlarının bankanın geleceğini gerçekten ama gerçekten inşa ettiğinden emin olmaktır. Yani bir nevi stratejik bir danışmanlık aslında.
Ve işte bu yüzden denetimin sonunda kendinize ve yönetime sormanız gereken en can alıcı soru, proje zamanında ve bütçesinde bitti mi değil. Peki bu proje bankaya vaat ettiği o değeri gerçekten yarattı mı sorusudur. İşte bu soru sizin denetiminize asıl anlamı katan şeydir.